Bir hadis-i şerifin uzunca alt tarafını söyleyeceğim. Din ancak Allah için sevme ve Allah için buğz etmeden ibarettir. Diyor ki Efendimiz, Kâlallahu Teala, İn kuntum tuhibbûnallâh fettebi'ûni yuhibbukumullah. Eğer siz Müslümanlık davasında sadıksanız, biz siz Müslümanlık davasında doğrusan, doğrusanız, biz Müslümanız diyorsanız, biz Allah'ı seviyor davasında sadıksanız, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme uymak mecburiyetindesiniz. Kendi aklında değil, Peygamberin gösterdiği yol üzerinde yürümek, onun yaptığı gibi yapmak, sünen-i seniyyesine uymak, Müslümanın birinci vazifesidir. Başka yol ile Allah'a gidilmez, Allah'a gidilen en kestirme yol, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yoludur. Sen ne kadar büyük evliya olursan ol, Peygamber'e uymadıkça Allah'a giremezsin. Kapalıdır önün. Mutlaka Peygamberin yolundan gidilir Allah'a. Peygamberin yolu sünnet-i seniyyesidir. Kitabullah ile amel, Peygamberin sünnet-i seniyyesiyle amel, insanı Allah'a ihsal eder, yükseltir, melekleştirir, kemal-i insaniyeti kendisine ihsan eder. Allah cümlemizi affetsin, tevfikat-ı samadaniyesine mazhar eylesin. Kendimizin ne olduğunu bilip, varlıkların sahibi olan Hazreti Allah'ı tanımak ve bilmek devlet şerefine ve ona kulluk edebilmek devlet şerefine sizi de bizi de bütün ümmeti Muhammed'i de nasip eylesin. Ümmet-i Muhammed'e nasip eylesin. Hatta kafirlere de nasip eylesin. Onlar da, çünkü onlar ümmeti Muhammed'den icabet etmeyen kısımdadır. Onlar da ümmeti Muhammed'dir. Kafirler ümmeti Muhammed'dir. Hepsi ümmet, Peygamberimizin ümmetidir. Fakat el, elhamdülillah bizlere icabet nasip etmiş Cenab-ı Hak. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyerekten Peygamberimizin getirdiği ahkamı kabul etmişiz. Onlar ise etmemiş, isyan etmişlerdir. Onlar asiliklerin cezasını uyacaklar. Binaenaleyh sana Allah'a isyan edene, sana Allah'a isyan eden örnek olmasın, seni Allah'a götüren peygamber sana örnek olsun. Allah cümlemizi bu devlete ulaştırsın inşallah.